Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.
Köseler köyü kendi tam.
Yusuf güzelliği senden almıştır, Medine gülü Muhammed Nebi. Yusuf güzelliği senden almıştır, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü.
Evde yoklar herhalde.
Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.
Kaldınız dışarıda.